Selamünaleyküm arkadaşlar. Susuz dereden numune almak nasıl olur? Bunu gösteriyor. Dikkatli bakın. Bu dere suyu çekilmiş. Ama biz bu derede altın olduğunu inanıyoruz. Sağlam bir duyum aldık. Nasıl örnek alacağız onu göstereceğim. Şu gördüğünüz zengin karışımı kovaya biriktireceğiz. Daha sonra bu kovadaki malzemeyi su olan bir yerde panlayacağız. Herkese bol sarılar, bol nasipler.